My mama told me I should beware. I'll tell you a story about mean people who take use of innocent girls. Don't mean to scare you, but be careful. Maybe think twice before you walk alone. Call somebody to take you home.
Ben Melek Özbek, Seferihisar'da oturuyorum. Evliyim, bir çocuğum, bir oğlum var. Altı kardeşin en küçüğüyüm ben. Annem babam rahmetli oldular. Ben e, kendimi bildim bileli elli beş kiloydum. Genç kızlığımda da, evlendikten sonra da. Ama e, tabii hamile kaldım. yirmi kilo aldım. yirmi kilonun sonunda oğlum bir yaşına geldiğinde tekrar ben bir altmış kilolara düştüm. Bir sıkıntım yoktu. İyi gidiyordu. Çünkü kendime dikkat ediyordum. Gençtim daha. iki bin dört yılında babamı kaybettim. Bu bizim için, ben hayatımda ilk defa bu kadar çok yakın birini kaybettim. Ee, onun esnasında Şubat'ta babamı kaybettim. Ağustos'ta eşimden ayrıldım. İki darbe beni fena yıprattı. Kilo almaya başladım ben. Aşırı derecede kilo almaya başladım. Çalışırken bayılmalarım başladı. Kendimi kastığımda, sinirlendiğimde bayılmalarım başladı. Doktora gittiğimde doktor bana şeker hastasısın dedi. Nilgün Hanım'dı doktorum. Bana yanlış teşhis, yani doğru teşhis koyup yanlış ilaç önermiş. Ben dört sene o ilaçları içtim. E tabii şekerim düşükken iyice düşürmek beni hep fenalaştırıp şey, kendimi çikolataya, kolaya, dondurma bağımlısı oldum. Onları yiyince mutlu oldum. Ben yemek yemiyordum yani evimde doğru düzgün. Başladım kilo almaya. Sonra şimdiki eşimle evlendim. Onu doktora götürdük. Ee, onun yanı sıra bana sen de hani kontrollerine bak, e, sana da bir baktıralım dediğinde doktor bana hipoglisemin hastası olduğumu söyledi. İlaçlarıma baktı, yanlış ilaç kullanıyorsun dedi. Oradan sonra işte beni zaten olmuştum ben bir seksen seksen beş kilo olmuştum. Düzeltene kadar. Sonra normal hastalığımın tedavisini görmeye başladım. İşte diyetisyenlere gitmeler, doktor aramalar. E bu arada tabii annemi kaybettim, abimi kaybettim. E, abimden e, bir buçuk sene sonra annemi kaybettim. Psikolojik olarak iyice işte kendimi yemeğe verdim. Nasıl diyeyim yani e, içime atan bir insanım. Aslında hani Şu an ağladığıma bakmayın. İnsanlar bana derler Meleği çok ağlayarak görmedik. İnsanın e, hayatı böyle gözünün önünden geçince hani stres oluyor. Aslında çok güler yüzlü bir insanımdır. Hep pozitifimdir. Hiç negatifliğim yoktur yani. Ama işte bugün böyle oldu, özür diliyorum. Ben hep hayatım boyunca zayıftım. Hiç benim hayatımda böyle bir kilo almak, kilo muhabbeti hiç olmadı. Hani ne zaman bu işte hamile kaldım. Ben e, hamile kaldım, hani yatarak hep hamile kaldım yani düşük yapma olasılığım olduğu için. Ondan yirmi yani elli beş kiloyla başlayıp yetmiş beşte bitirdim. Ama hani hayatımda ay bu böyle kilo oldu, böyle oldu. Çünkü istikrarlıydım ve verebilme kapasitem vardı yani. Bir de hiç böyle takıntım yoktu. Şimdi hani moda oldu ya bir kilo, bir zayıflamak, bir bilmem ne. Bundan sonrası artık psikolojik midir nedir? Belirli bir şeyden sonra kilo almaya başlıyorsunuz. Ya, tabii yaş ilerledikçe de, yani benim bahsettiğim yirmi beş otuz yaş. Şimdi ben kırk yedi yaşındayım. kırk yedi yaşında da bir yüz beş kilo olmak güzel bir şey değil. E ben kırk yedisinde yüz beş olursam ileride elli elli beşte kendimi düşünemez o hani diye düşünerek ameliyatı hani kendime uygun araştırmalarıma yapabilir miyim? Çünkü çok diyet denedim. Hani diyet aşamam böyle nasıl diyeyim? İlk bir diyet dönemimde on üç kilo verdim ve duruyor. Bende bir inat, bir de bünye var. Kilo veremiyorum. O beni yıkıyor. Bu sefer o verdiğim on üç kilonun üstüne bir on üç kilo daha ekliyorum. O beni hani yıpratıyor. Ama hani şey, hiç kilolu olabileceğim hiç aklıma gelmedi. Ama hayat yaşantısı, e, çocukla ortada kalmışsın, çalışmak zorundasın. Ben bir günde iki tane ev temizliğine gidiyordum. Hani şu duruma gelmem, Allah eksikliğini göstermesin, eşimden dolayı rahatım. Ama öbür türlü ev temizliklerini, her gün bir evi temizlemeye gidiyorsun. Ayakta kalmak zorundasın. Ne buldun onu yiyorsun. Hiç maddi destek kimsede yok. Ne buldun onu yiyorsun. E tabi bu arada kafada da kuruyorsun. Kimsesizlik, yani çokken kimsesiz kalmak. Ben çok kalabalık bir ailenin on sene hiç kimsesiz yaşadım. Kimseden destek görmedim. Ailemizde ilk boşanan bendim. Çok büyük tepki aldım. Yani hani vardır ya annelerde işte gittin gelinlikle geleceksin kefenle muhabbeti. Ailenin ilk boşanı olduğum için biraz tepkiler oldu. Onlar da beni, yani yalnızlık beni çok yıprattı. Ben oğlumu ne anneannesi doğru düzgün ne babaannesi baktı. Ben onu e, evde bırakıp yemeğini hazırlayıp işe gidip hadi oğlum kalk yemeğini ye. Hadi oğlum kalk işte okul saatin. Hadi oğlum kapımızı kitle sen git. Sen gelene kadar ben yetişeceğimle hep bu stresle kendimi yemeğe verdim. Yani yemekte dediğim tatlı. En son böyle oğlumla resimler lazım oldu oğluma. Hani ikimiz birlikte eski resimlere bakıyoruz.
Anne çok gençmişsin, anne bu kadın kim, anne bu nasıl böyle bir şey diye diye benim oğlum eski resimlerime bakıyor böyle. Ama ben tabii onunla babasının hatırası diye hiçbir resmi atmadım. Çünkü yaşanmışlıklar var, bilinenler var. En son benim oğlum kilit noktada bana şu kelimeyi söyledi. Anne dedi, böyle gidersen dedi, benim düğünümde ne giyeceksin sen dedi. Orada böyle bir üzüldüm. Gerçekten yani hani yaşamayı seviyorum, giyinmeyi seviyorum. İşte bir düğüne gideceğim mesela, gidiyorum saçımı başımı yaptırıyorum ama gardırobun önüne geçiyorum. Bu pantolon oldu ama bu gömlek olmadı. E bu gömlek güzel ama bu pantolona yakışmadı. Aman boş ver düğüne gitmemeliye dönüyordu benim işim. Yani birçok düğüne de bu kararsızlığımdan vazgeçmişliklerim var. Kilit nokta oğlumun bir gün işte bana bunu söylemesi oldu. Ben doktorlar araştırmaya başladım. Birçok hastanelerde birçok doktorlarla görüşmelerimi yaptım. Ama işte bu korona çıktıktan sonra en son Muzaffer Bey'le telefon şey Instagram'da görüştük. Onun akabinde görüşmelere gittim. Çok böyle samimiyeti, hani böyle dizilerde, filmlerde bir doktorlar olur hani böyle seninle ilgilenir, seni bir şey hani seni bir şey yerine koyar. Kimi doktorlar vardır hani geldin gittin yazdın bitti mi vardır ya. Ben Muzaffer Bey'de kendimi böyle çok özel hissettim. Onun o anlatışımı, benimle ilgilenmesi, Selen'in o ilgisi, benimle birlikte koşturması, onlar çok hoşuma gitti. Ben bir hafta içinde ameliyat olma kararı aldım. Ameliyatım oldum. Beş ay oldu ben ameliyat olalı. Ben ameliyattan sonra evime geldim. Hiçbir ağrı kesici içmedim. Yediklerime, doktorumun verdiği bütün listeye arada çalarak uydum. Hani bir iki bir şey çaldım. Ama hiçbir şeyi böyle hani ilaçlarımı eksiltmek, şu hareketi yapma, şöyle muayenelerime, hepsine, kontrollerime net gittim. Bilmiyorum yani arkadaşımın kızını ameliyat ettirdik. Yeğenim ameliyat oldu. Hani bu ameliyattan ben çok korkuyordum. Sonucu ne olur, yapabilir miyim, psikolojik sorunlar yaşayabilir miyim, kilo verebilir miyim, kendime zarar verir miyim diye. Ama uyumlu bir ekibin içinde oldum mu E, hedefe ulaşabiliyorsunuz. Evde ben hastaneden çıktım mesela. Küçük küçük hani sormam gereken şeyler, işte şu olabilir mi bu, hiçbir şeyimi es geçmediler. Her şeyime Selen telefonla, Muzaffer Bey telefonla, zaten gittiğimde Muzaffer Bey diyetisyenin odasında bile olsam geliyor. Hani ilgileniyor. Hiç ilgisi süper bir insan yani. Zaten dediğim gibi en önemli şey bu hastalıkların hangisi olursa olsun. Doktor hasta ilişkisi kadar güzel bir şey yok. O özgüveni, o rahatlığı hastaya doktor verince hasta da hani bütünüyle ona artık hani güveniyor yani. Ben endoskopi çekilebileceğimi kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Ama bana anlattı Selen. Şöyle olacak, böyle olacak. Muzaffer Bey hiç korkma, bak biz senin yanındayız. Böyle olacak, şöyle olacak. Bu evrelerden geçeceksin. Çok güzel. Hemşiresinden doktoruna kadar dört dörtlük insanlara Allah denk getirdi diyorum. Ameliyat sonrası beni zorlayan şeyler, bendeki o çikolata takıntısı var. Onu yenebilmek için işte belirli yerlere çikolata koyuyorum, bakıyorum, geri geliyorum, nefsimi köreltiyorum. Ama öbür türlü bakarsanız yaşam kalitem yükseldi ameliyattan sonra. Yatmalarım, uyku düzenim, yürümelerim. Mesela günde ben mümkün değil yirmi dakika yürüdüğümde ayaklarım ağrıyor derdim. Şimdi bir saat on beş dakika yürüyorum. Bahçemi temizleme mümkün değil. Kadın tutuyordum. Herkes dalga geçiyor benimle. Ama ben bu sene kendi hareket alanımı genişlettiğim için kendi işimi kendim yapıyorum artık. Hani bir sıkıntım yok. Daha iyisi olacak. Tabii ben daha beş aylık ameliyat olalı bu kadar rahatım. Herhalde seneyi düşünemiyorum. Daha rahat olacak gibiyim. Ameliyat olduktan sonra da en büyük avantajım şeker hapımı bıraktım. Yani kendimi daha iyi hissediyorum. O kendimi fenalaşıp ağlayarak yemek yediğim günler vardı. Onlar bitti. İlaçlarımı içmiyorum. Sadece Muzaffer Bey'in verdiği bir mide koruyucusuyla bir vitaminimi içiyorum. İlaçlarımı da bıraktım. Allah hayata inşallah bundan sonrası daha böyle sağlıklı bir şekilde giderim.
Evet, merhabalar. E, hastamız Melek Hanım polikliniğe başvurduğunda kendisi yüz altı kilo ile herhalde bir üç tane şeker ilacı kullanıyorduk değil mi Melek Hanım? <laughs> O konumda bize başvurdu. Biz ne yapabiliriz? Bunu nasıl düzeltebiliriz diye. Tabii değerlendirdik. Analizlerini yaptırdık. Neresinde ne kadar fazlalık var? Hangi ameliyat uygulanması gerekiyor? Çünkü bu metabolik cerrahide bir sürü teknik ve strateji var. Bunların hepsini değerlendirdik. Kendisine en uygun yaklaşımın tüp mide olduğuna karar verdik. Ve sonrasında ameliyat hazırlıklarına başladık. E, tabii bu bir ekip işi. Hani e, ameliyat hazırlıklarına başladık derken ameliyat hazırlıklarımız kapsamlı bizim. Bunu da isterseniz Seren Hanım biraz bahsetsin.
Biz Melek Hanım'la birlikte e, önce beş tane tahlil gerçekleştiriyoruz. Önce kan tahlili, sonra röntgen, ultrason, solunum fonksiyon testi ve E K G olarak sonlandırıyoruz. Daha sonrasında e, kardiyoloji doktoru, e, göğüs hastalıkları doktorumuz, psikiyatri doktorumuz ve dahiliye doktorumuzla birlikte konsültasyonlarımızı tamamladık. Sonrasında en son anestezi doktorumuz gördü Melek Hanım'ı. Hiçbir engel çıkmadığında da ameliyathaneye aldık.
Evet. Şimdi bu, bu hazırlıkları ne yapıyoruz? Ee, yapacağımız ameliyat sonuçta bir ameliyat olduğu için tabii kendi içinde riskler de barındırıyor. E, ameliyata girmeden önce bir kardiyolojinin, yani kalple ilgili bir sıkıntı olup olmadığının, değil mi? Bir göğüs hastalıkları doktorunun akciğerlerle ilgili problem olup olmadığının bize teyit etmesi en azından bizim daha güvenli bir cerrahi yapmamızı sağlıyor. Ameliyat sürelerimiz ortalama yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Anestezi açısından da bu konuyu anestezi doktoruyla değerlendiriyoruz. Operasyonda erken bir şey, anestezik açıdan bir sıkıntı olmadığını söylüyorlar. Bu şekilde ameliyata girdik. Ameliyattan sonra yaklaşık bir herhalde bir iki saat değil mi? iki saat sonra kalkıp yürümeye başlamıştın. Daha sonrasında yaklaşık sekiz saat sonra da suyunu içmeye başladı kendisi. Kapalı yapılan bir ameliyat. Üç delikten yapıyoruz bu ameliyatı. Dolayısıyla e, çok da hani aslında korkulacak bir ameliyat değil bakıldığı zaman. Değil mi Melek Hanım? Yani
En güzeli şu direnin olmaması.
değil mi?
En güzeli o.
Şimdi diren çok önemli. Evet. E, diren bizim aslında içerideki gözümüz. Ama bu hani güvenli cerrahi dediğimiz aslında içeride herhangi bir problemin olmadığında kendimizden emin isek şayet diren koymuyoruz. Dolayısıyla e, bugüne kadar yaklaşık iki bin beş yüz üç bin tane obezite cerrahisini gerçekleştirdik. Hiçbirine diren koymadık. Melek Hanım da onlardan bir tanesi. Bunun tabii avantajları var. Kapalı yapılan ameliyatların avantajları var. Hepsini bir araya getirdiğimiz zaman şu an e, söyleyebilirim ki biz e, çok iyi bir noktadayız. Yani Melek Hanım'la yola devam ediyoruz. Kendisi de yeni hayatında mutluluklar diliyoruz artık, sağlıklı hayatında. Bizi tercih ettiğinde teşekkür ediyoruz kendisine.